Kardiyak Feat Murat Özel Feat Kardiyak bir onda başlıyor diyor. Oyuncak nereden çıkarmışlar hemen kontrol edelim. Oo harika, kendi çıkarmış. Müthiş. Hadi bakalım. Rock'n Rap Chapter bir. Açılır mı acaba? Açılsa ne güzel olacak. Açıldı. Oyuncak. Merakla bekliyorum. Vallahi heyecanlı. Nasıl bir şey oldu acaba? Hele gerçek davullar falan kullandılarsa of, yangın yeri. Hoppa! E Kardiyak bayağı okur zaten bu şarkıyı. Ey, ey. Cücün, cücün.
Bu çocukken kırdığım oyuncaklarımın intikamı. Yok başka bir izahı. Doldu acı istikakım intihar elişindeki insanlıktan intikam peşindeyken Tanrı vermiş ömür peşinde yas tutarken anası beşikte.
Kaldır elleri!
Bu çocukken kurduğum hayallerimin imtihanı.
Oh, oh, güzel.
Yok başka bir imkanı, mecbur yaşayacağız bu hayatı. Bu siktiğimin yaşantımın bisikleti olamadım. Bisikletimi bilip kaçabilseydim keşke, bir sakinlik lazım. Bu çocukken kırdığım annemin kalbinin ahı.
Hafif bir sagopa okuması var ama. Hafif bir Murat Özel galiba okuyan. E, güzel kirli bir renk. Baştan sona ama böyle ateşli, parçayı sahiplenen, hani böyle ben buradayım baba. Bir de o sound'un içine de oturacaklar ya yani. Biraz daha e, rock and rap chapter diyorsan daha büyük davul renklerini hissediyorsun. Renk çok güzel oturuyor hakikaten. İkisi de şarkıcı kesin. Kesin Murat Özel de söylüyor.
Saplantılı bilinç altında. Gündüzler hep karartı, aynamda göz altında morartı. Bıçak sırtı gözaltı, yok artık kafana sok artık.
Yani yok artık.
Artık, sok artık. Bu çocukken oynadığım oyunların devamı, devamı. Körebe dik ama yerden yüksek götü hala havada. Bilye satan yaşıyordu uyuşturucu satıp ekmekli çocuğu vurdular sonra.
Oo, güzel be, çok güzel.
Ben bugünü yaşamaktan usandım.
Tahmin etmiştim.
Karardı ruhum aklanmadı. Ben dünümü özlemekten usandım. Sarardı ömrümün yaprakları. Korkuyorum beklerken yarını, bozacak yine Tanrı planlarımı. Bu çocukken kırdığım bütün oyuncaklarımın intikamı. Ben bugünü yaşamaktan usandım.
<laughs> Güzel.
Karardı ruhum aklanmadı. Ben dünümü özlemekten usandım.
Yama.
Sarardı
Ve oktavda da bakın ne kadar güzel. Şimdi bu altta kirli renk almak. Yani mesela bu şekilde dinleyip e, şey de diyebilirdim. Yok be abi, yani sadece rapçi belli yani geniş ses aralığı falan kullanmıyor ama onu hissediyorsun. Şimdi baştan itibaren o hem tonal okuyor hem dengeli bir e, file renk okuyor. Bunu ben file renk diyordum yani. Bir teknik şey yok, kitapta yazıyordu ve kendim söylüyordum. File renk diyorum ben buna. Yani a, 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 intikama aldana yana yana da Tam okumuyoruz tam. İntikamı, intikamı, yana kaldın aldın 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 aldın. Çünkü buradan bu pozisyonda aa, aa, bir yolculuk var. Onun da kirli bir açılımı var. Baştan sona yukarı gider. Bak çok güzel, çok tatlı. Bir tek mixi beğenmedim. Çok daha iyi olabilirmiş çünkü. Vokaller çok önde. Biraz daha burada sound'un içinde kalsalar, davul ve gitar çok geride kalmış.
Siktir edin lanet yol, istikamet enkaz halinin içinde koşmak. Silinmez hatıraların birinde yıllar yılı oyuncağını arar kalbin her nefeste korkak.
Neler olacak?
Bir an sefil, bir an elit, bir anda zirvelerdeyim.
Oo, oktav aşağı.
Biraz kekik, biraz da kinle bak ne yemekler verir sofrana.
Hidra'nın yaptığınız zaman da tam tersi. Bunu da ancak kardiyak yapardı. Helal olsun sana.
Birinde yıllar yılı oyuncağını arar.
Neden oktavdan giriyor? Çünkü parça tavanda bitiyor.
Siktir edin lanet yol, istikamet enkaz halinin içinde koşmak.
Ama rengi bir anda değiştirmesi.
Silinmez hatıraların birinde yıllar yılı oyuncağını arar kalbin her nefeste korkak. Bir an sefil, bir an elit, bir anda zirvelerdeyim. Biraz kekik, biraz da kinle bak ne yemekler verir sofrana kardiyak.
Güzel be abi.
Hizanı bozma asker, nefessiz kaldı günler, her seferde kor yerinden.
Ee...
İkamet etmem artık hiçbir derde, kafada bitiririm. Kendinle mücadeleni satma, yani kabaca yerini bil. Tabutlar onca leşte toprak altı, sana da sıra gelir. Dün geldin bugün varsın, dur tükenme yarını kim bilir ki beyni nerede kimse kim takınca tik gibisin. Dokunsam kitlenirsin, pek oyunda değil gibisin. Kendinle yalnız kalınca şeytanla dip dibesin. Sol yanında kuşku varsa sağ yanında hiçbirisi. Çocukluk çocukluk günahlarımızı affet. Arabul gelir karşına gelirim hatırlatır.
Dört.
Biraz geç kalın diye rekabetim yok ama savaş çıkarsa gayet afilli tonda bir vakitlik işlerim cinayet. Hedeflerimde yok mudur birinci yoldan artist olmak ama bu fegere life ve kariyerim plastik.
Beşe geldi.
Dinle bak playback önüne dans eden spastik. Oyuncak oldu mikrofon bu sahnelerde kanki.
Ben bugünü yaşamaktan usandım. Karardı ruhum aklanmalı. Ben dünümü özlemekten usandım. Sarardı ömrümün yaprakları. Korkuyorum beklerken yarını. Bozacak yine Tanrı planlarımı. Bu çocukken kırdığım bütün oyuncaklarımı. Bugünü yaşamaktan usandım. Karardı ruhum aklanmalı. Ben dünümü özlemekten usandım. Sarardı ömrümün yaprakları. Korkuyorum beklerken yarını. Bozacak yine Tanrı planlarımı.
Vokal anlamında çok doyurucu çalışma. Baştan sona doyurucu bir çalışma.
Bu çocukken kırdığım bütün oyuncaklarımı intikamı.
İki vokalde zaten söylemeyle alakalılar.
Bugünü yaşamaktan usandım. Karardı ruhum aklanmalı.
Bayağı da uzuyor.
Ben dünümü özlemekten usandım. Sarardı ömrümün yaprakları. Korkuyorum beklerken yarını.
Final yapacak.
Bozacak yine Tanrı Bu çocukken kırdığım bütün oyuncaklarımın intikamı. Ben bugünü yaşamaktan usandım. Ben bugünü yaşamaktan usandım. Ben bugünü yaşamaktan usandım.
Alternatif olmamış mı? Bayağı alternatif olmuş. Kardiyak zaten hep böyle şeylerin içinde görüyoruz ama güzel bir çalışma. Murat Özel'in de rengi, okuması güzel. Ya biraz daha mix belki daha iyi olabilir ama bunun haricinde e, belki farklı melodik şeyler de girebilirdi. Birazcık parça aslında hani A B A B gibi sürekli gitmiş bir şeyden sonra. E, böyle yetenekli insanları bulunca ben daha da açılmasını bekliyorum. Yani daha da üçüncü C, D belki farklı farklı iyice şey yapabilirler ya. Hani nasıl anlatayım size? Ee, hani yetenek yetenekle buluştuğu zaman aslında kimsenin anlayamayacağı, daha da anlayamayacağı bir şey yapabilir ama biraz daha ortaya toplanmak zorunda kalıyorlar ki hani insanlar anlasın. Bence anlamasın abi. Anlamasın abi. <laughs> Daha da müzikal değişimler olabilirmiş parçada. Fakat hani bu bile zaten bayağı alternatif. Tebrik ediyorum ikisini de. Güzel, eğlenceli. Kamran Mehmet.